Emektir ekmek diyerek çıktığımız bu yolda sektörün lider yayın organı olmaya devam ediyoruz. Yayınlarımızın tamamında emeğin ve ekmeğin sesi olduk. Haber sitemiz ve diğer dijital yayın mecralarımızla milyonlarca kişiye ulaştık. Yaptığımız haberlerin tamamında üreticinin, esnafın, alın teriyle ekmek parasını kazanmaya çalışanların sorunlarını yüksek sesle kamuoyuna duyurduk. Yaptığımız yayınlarda alanında uzman kişi ve kurumlarla sektörün paydaşlarını bir araya getirerek çözüm odaklı haberlerle ortak akıl oluşturduk. Siz değerli takipçilerimizle büyük bir aile olmanın vermiş olduğu güç ve cesaretle sektörün yarınlarına ışık tutmak, sektörün sorunlarına çözüm bulmak, yapılan haksızlıkları kamuoyuna duyurmak için tarafsız ve objektif habercilik ilkesiyle yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Siz de ekmeğin sesi nokta com haber sitemizi, Ekmeğin Sesi YouTube kanalımızı, Twitter, Facebook, Instagram olmak üzere tüm yayın organlarımızı takip edin, emeğin ve ekmeğin sesi ailesine katılın. Sesimizi herkes duysun.